Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanların en cesuruydu. Sahabeler diyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam savaşlarda o kadar cesurdu ki, o kadar yiğitti ki korktuğumuz zaman biz onun arkasına girerdik. Uhud'da, Bedir'de iki saf birbirine yaklaşıp birbirlerine kılıç, ok attıkları zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizden öndeydi. İki safın arasında en önde vuruşuyordu. Ne zaman ayaklarımız geri gitse biz onun arkasına sığınırdık. Onun ayağının savaşta hiç geri gittiğini görmedik diyorlar. Sağına soluna bakmadan, kim var kim yok demeden her zaman en önde. Mekke fethedilmiş ve son putperest kabilelerin üzerine bir sefer tertip edilecek. Bütün kabileler toplanmış, ciddi bir kalabalıkla peygamberin ashabını ve ordusunu bekliyorlar. Peygamberin ashabı ve ordusu da Mekke'den de gelen taze kuvvetlerle çok kuvvetliler bu sefer. Gerçekten sayıları kalabalık. Müslümanlar sayılarının kalabalıklığına ilk defa o gün güveniyorlar. Diyorlar ki Allah'a hamdolsun bugün biz kalabalığız. İlk defa. Bir dağ geçidinden geçerken Müslüman ordusu bir pusuya düşürülüyor. Ve o gün cesaret abideleri dahi olan, her biri bir cesaret abidesi olan ashab-ı kiram gerisin geri kaçmaya başlıyor. Öyle bir pusu. Her yerden ok yağıyor, her yerden mızrak yağıyor. Hepsi geri kaçınca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bindiği bineğin üzerinde bineğini mahmuzluyor, hızlandırıyor ve ellerini açıp diyor ki ben Allah'ın Resulü Muhammed. Ey ensar, ey muhacir, nereye gidiyorsunuz? Bu sözü duyunca sahabe-i kiram geri dönüyor. Ve Allah onlara tekrar bir fetih, tekrar bir zafer nasip ediyor. Ama bakın kimse yoksa dahi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam atının üzerinde ve düşmana karşı. İşte böyle bir peygamber, işte böyle bir cesaret, işte böyle bir yiğit. O Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. O bizim önderimiz, o bizim tek önderimiz.